Kilitlendik.
Hocamı aldım.
Benim kopyala yapıştır. Farklı kalmış.
Atalanta'yı aldım. Alttan alsan hocam. Yakuza'yı aldım. Balboa'yı aldım.
Bak bak.
Cengiz'i al.
Parti başkanı olmayınca ben oynayamıyorum ya.
Koş soldan. İki tut gel baba boş ver. Koş Bifrost Gate'in kafasına. Tozla <laughs> yetmiş hazır. Tam önüne yetmiş sağlığı vur. altmışını da en arkasına vur. Sağlı Balboa. Sağlı altmış da vur ileri. Yan da vur. Yan da vur. beş de vur.
Nereye vuruyorsunuz merak ettim.
Taşa doğru kanka. Boğul ortası geri gel.
Oraya vurdum kanka.
Kalabalığa doğru vuracaksın. Nereye vuracaksın lan?
Aynaya vurdum.
Tam içi.
Tam ayna doğru evet.
Doğru doğru. Adam içimize yaptı.
İkiye aldım. Bir dakika bekle alamadım. Hmm. Hmm. İkiye aldım. Alamadım. Bir de kafaya vuruyorlar. Bire bir daha atladım. Kesiyorlar abi. İkiden yürüsenize biriniz.
Atladım iki.
Çocuğu
Şu an, şu
Müsait
tona vurdum.
an saçlarımı düzeltiyorum.
kal baba. <clears throat> Atla ikiye gel.
Atladın sen.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Yakuza'yı aldım.
Alsana Fatih.
Baba gel baba
Balboa Cengiz'i aldım.
Aleykümselam.
gel baba gel.
Cengiz aldım ben.
İki ile yürü. Sağdan gel. Kulenin sağından yürü tozla. Swimming potunu bas. S yaptım. Yaklaş bana geride kalma. Geliyor mu Bekir sen?
Alsana ben onu.
S yap. Kal iç içe. Kal kal kımıldama.
Aldım.
Koş şimdi yürü. Sağdan gel. Bir adam da almayacağım mı?
Alacağım. Şu an yok. Gel devam edelim.
Sağ çit var. Gel bizim sağ çit.
Gel taşla.
Önüne koş yetmiş sağlı.
En sağ gelsene.
Vur birliğe.
Niye?
Lan.
altmış yok muydu lan?
Yakındı yetmiş ya. yetmiş mesafesinde adam.
Birden mi gitsek? Oo bir ırk var. Dur kaçtım kaçtım.
Tut biri.
Kaçamadım ya.
Kaçabiliyorsan kaç. Kaçamıyorsan tut biri.
İkiye atladım tekrar serbest.
Abi tek yersin direkt atladığın gibi.
Bekle bakıyorum ikiye. Hemen alacağım. O nasıl serbest? Alsana beni bakayım neredesin sen? Çık geriye.
Çek gel.
Hemen bir link hazır. At sal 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 at.
Bekle yarıma atladım. Bekle alacağım hazır. Aldım buraya. Almadım bekle.
Yap. Yap yap safe safe.
Hazır ol bekle. Aldım buraya hemen yap. Sağ tepem var. Çabuk yap.
Alttan al.
Yap altına hocam. Hocam beşi çekersin. Solu çık ben de onu atmış. Sağlı gel. Koridora doğru vur. Ma ne oluyor lan? Niye T P gelmedi? Ses gelmiyor mu?
Geldi burada herkes.
Oğlum direkt düz gelseniz geliyordunuz lan. Gel sağlı direkt hazır gel. yetmiş hazır. Vur önüne. Yan da vur. Monu'ya. altmış da vur kanka. kırk beş at at
Görmediğine yemin edebilirim.
Sağlı ağaca doğru vurun.
kırk beş at.
Sağlık.
Ton at. Nasıl kanka? Ne dedim Berat anlamadım ben.
Sağda bir parti mage vardı. Parti görmedi bizim.
Millet görmedi işte.
Sola vurdu kanka. Birliğe vuracağız. Siktir sağa. Görme adamı.
Önemli, önemli değil ya kanka. Biz oraya ne yapalım?
Komutun görmediği yere vurmanın anlamı yok.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Bekle bakalım. Sondan bir adam bakayım. Tut bekle bakayım ikiye. Şöyle atlayalım hemen.
Ya bu sefer ama taş bizim kesmemiz lazım.
Hemen çekiyorum hazır ol. Aldım buraya hemen tepeyi.
Sağdan çık gel. Gel gel bırak yapsın. Gel gel çaktırma. Tozla gel tozla gel. Bırak gel. Bırak yapsın gel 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 durma. Gel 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 gel. En sağ koridor var çaktırma. Sol altına dön şimdi gel. Masalı dön koridor altmışlarla gel. En sağ gördün değil mi? Yokuşu. Koş altmışlarla. Hazır. Vur. Sonra gel yetmişe gel üstüne. Sağla es yap. Sağlı gel. Maçık. Alacağım bekle. Aldım buraya.
Oğlum adam bana üç bin üç yüz vurmuş lan. Mage.
Aldım dördü.
Allah Allah.
Sol alt. <clears throat> Sol ego geliyor. Çaktırma. Gel ego yapmış. Vur. Sonra kanka niye önden gidiyorsunuz ha? Geri gel. Benden önde oynuyorsunuz ha. Fark ediyorsunuz mu?
Sağ uzun geldi.
Aldım üçü.
Yapma. Vuracağım.
Geri gel alma. Alma. Çık bana bırak. Ton at. Arkada vurmuş. Kanka benden niye önde oynuyorsunuz ha? Beni şaşırtıyorsunuz ha bazen. Bekle kal bakayım. Mage bakayım tondan da.
Bir tane mage bir tane.
Oraya demeç yetmedi evet.
Yo ben gerideydim kanka. Siz çok öndeydiniz. O yüzden nova attırdım da.
Görüntü
Adam bize
Saçma.
bug'u olmuş olabilir mi acaba yine?
adam bize float atıyor ya. Güzel mi?
Kim o?
Kim? Albatros mu?
Yok viski.
Ya o iki üç parti arasında vursan olur.
J
Amına kodum salağa. Boş ver.
Onun kaynasını sen şey yap abi.
Onun cürmü yetmez amına kodum köpeğin.
İsteyen varsa telefon numarası var.
<laughs>
Ben onlar kalpazan.
<laughs> İstanbul'da yaşıyor.
Ha bizim Semih, Semih bugün yok muydu?
Selim yok bugün ha. Önder gelir aslında.
Mage üç bin üç yüz mü ne vurdu abi o? Nevrim döndü anasını satayım.
Allah Allah. Sen mi eziksin acaba?
Bekle bakayım. ikiye bakıyorum şimdi. Mage yok ya. Birazdan yine bakarız. ikiye baktım.
Bakayım.
ikiye alıyorum. Aldım Reser'dan.
Geleceğim ben e, C S V.
dördü de aldım. Sağlı gel abi. T P'ni bitir. Yakuza'yı aldım bekle.
Beşer beş. Konstantin.
C S V var. Bir iş gelmeyeceğim mi?
Hocam beşi çekersin sen abi. beş Yakuza.
Şey B F B F.
Gel. Tozlu gel abi sağlı.
Ne? Hayırdır?
Ya kuzey çeken çekene.
Ha öyle mi?
Gel sağlı. Es yaptım gelsene.
Tamam pardon kardeşim. Tamam. Tamam tamam öpüyorum seni.
Koş koşturma da.
Görüşürüz.
Koşturma koş koş koş. Sol altına döneceksin.
Sol mage.
Gel maçık. Sola dön yetmiş monoya vur. Ananı sikeyim ya. Bu niye bir anda çıktı yine bana? Kaldır. Ne oluyor bu ekran? Ay, siz, bende gözüktü sonra sizde mi öyle oldu?
Sen adam ağacın içindeydi ya. Biraz aşağı doğru kaydı.
Bekir abi a- ağacın içinde giderken es atın bazen. Direkt reloadlanıyor.
Amına koyayım bir anda ödümü koparttı. Solu gel bende. Sol altlara. Tozla gel. Buraya altmışlarla gel gel.
Vur. Ma gel. Vur. Sonra yetmişe de yanaş gel. Vur. Sonra kırk beşte atsana bunlara. At kırk beşte on kalsın. Sonra geri gel ton at. At ton at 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 ton. At ton at at at. Bak balba nasıl fişek gibi ton atı görüyor musun? Alacağım bekle hazır.
Oh, bağırmamak için kendimi zor tutuyorum.
Alacağım bak burası respawn. Kör attım buraya. Hazır. Al buraya hemen çabuk al. Al al al. Solun kör. Solun kör. Solun kör. Hocam beşi çekersin. dördü aldım kıpırdama. Respawn burası. Kal bekle. Hazır. Tozla. Feri marş bas. Her an es yapabilirsin. Bas Feri marşını bekle. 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 Sağ gel ben de şimdi. Bak solun respawn ona göre gel. Sağdan Ego'ya çık. Gel Ego'ya gel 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 durma. Direkt altmışlarla Ego'ya koş. Vur. Madım at hazır. Vur. Sonra geri gel. Çık geriye alacağım. Kim öldü? Atalanta.
Tamam abi ya. Adam
Nasıl söylüyoruz amına koyayım?
Çık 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 geri gel.
mob kesiyor amına koyayım.
Sizde şey yok galiba ya.
Can basıyor ya.
Ee, neydi? Pus yok galiba. Ondan ölüyoruz. Al beni.
Var ya.
Aldım.
O var.
Bekle. Aldım üstüne. Sol altına gitme.
Pus var mı sizin?
Var var.
Aldım günlükten var.
Full full.
Bekle gel ben de sağlı. Gel gel altmışlarla koş üstüne. Vur altmış. Sonra geri gel. Dön bir daha gel yetmişe. Vur. Yanda vur. Yanda vur. Sonra geri gel. Mana çekti. Çık.
Bana ananı
Çık çık durma lan çık lan.
Karını kızını.
Alacağım hazır. Aldım üçü. Sen gel hazır. Sen gel Bozkurt. Sen gel.
beş beş.
Durma ton at. At ton at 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 ton at. At ton at. Bir daha alacağım hazır. Asas mı var lan benim kafamda? Bana takılıp takılıp duruyor bir şey. Aldım buraya. Aldım dördü de aldım. Hocam beşi çek diyeceğim de neyse. Bekle aldım ben. Sağ gel. Tamam almışsın güzel. Gel sağlı. Bazen ekran bugu oluyor. Gel. En solum var. Dön buradan yetmişlerle sollu. Masalı gel. S yaptım. Bekle gel. Gel içi. Gel gel yanaş. altmışlarla Ego'ya var. Sonra geri gel. Gel. Bir daha koş yetmiş şimdi. Hazır. Vur sağlı. Yanda geri gel sonra çık.
Ah yürüdüm lan.
Soldan gel soldan gel soldan gel.
Gelemiyorsun.
Soldan gel soldan gel. Gel. Gelemir gelemir gelemir. <laughs> Gel geri. Tozda gel.
Yürüdüm ya.
Burada kal bak bak burada kal burada bak burada kal.
Orospu çocuğu parazit attı. Kür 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 kür.
Sağlı altmış bahçeye var. Ma bekle hazır. Var. Ma bekle bir daha. Gel bahçeye altmış yanaş. Var.
Ben öldüm ya.
Hay ananı.
D B attı.
Hay ananı sikeyim ya. Kalırsın kanka.
Şu şeyi açsana Bekir. F onda, F onda skill'lerini açsana.
Orospunun.
Efektin altında var ya. Efekt count.
Bekle aldım.
Efekt count'unu aç sen. Adamlar vuruyor. O arada vur diyorsun sen, sen de.
Gel sağlı gel gel altmışlarla gel. Vur. Sonra geri gel. Vur gel bir daha çık. Dön yetmiş bas. Sonra bir daha gel. Öldüler beni alırsın.
Oturdu.
Mana çeken kimse yok.
O nasıl oldu lan? Aynı anda öldük. Onlar da öldü amına koyayım. Nasıl oldu?
üç onlardan gitti.
Kalanları kes.
dört bizden gitti.
Neyse. Tam bakıyorum on saniye.
Eksik var ya.
Evet evet.
Taşı kesti mi bizimkiler acaba kanka?
Bakmak lazım.
Avradını.
Bir
Bakayım mı?
Bizimkiler ta ta ki bir
bakayım ya. Bir biri atlayayım bakayım.
Atlama bir atlama.
atlama abi, iki atla.
Bence bizimkiler kesmiş ya, ben size ayıktırayım. Her yer o karus. Gel gidelim buradan. Alttan aldım, üstten yapsana Yakuza.
Abi mageler geliyor.
Aynaya girmeye çalışıyorum.
Yapma yapma yapma.
Gel benimle solu gel. Gel solu bir yanaşalım bakayım oraya. Ben de merak ettim.
Bir aldım buraya.
Aldım ikiyi.
iki üç al.
Ben bahçe var. Çık tepeye.
Öldük ya.
Bekle alacağım. Bekle bekle. Aldım tepeye, gel bana. Tepeye bak buraya gel. Aldım ikiyi. Aldım aldım üçü. Bir daha aldım ikiyi.
Kanka adam tepe alıyor oğlum en altına.
Aldım üçü. Aldım dördü. Aldım beşi. Aldım altıyı. Kanka çekmeyin amına koyayım.
Geldi altın, geldi geldi geldi.
Gel sollu. Gel durma. Solla egoya doğru gelsen. Gel ben de. Ben de gelir misin kanka? Dön altmışımı. Bas sollu gel. Gel sollu. Dön altmış oraya vur. Ma gel sollu. Siktir et. Sollu gel. Gel gel gel. Ace yapıyorum sürekli de önüme çıkmasın bir anda. Gel sollu gel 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 durma. Gel sollu gel gel gel. Sağ geliyor çaktırma gel sen. S yap önüne yetmiş M L'ye bekle. Geri gel iki adım çık. Çık çık çık. Gel bir daha bizim beşlerin üstüne gel Moro'ya doğru yetmiş.
Obje geldi sağ.
Vur. Sağda altmış vur. Hay ananı sikeyim. Beni al, beni al, beni al.
Aldım seni. Koş diğer tarafa, Nova yok.
Bekle ben bir içeri bir, bir çift link atayım bakayım ne oluyor burada.
Dördü
Orospunun çocuğu.
Zıng zıng. Ananı sikeyim. Hacı bizimkiler kesmiş ya.
Vallahi.
O yüzden o, o yüzden P K tıkanmış ben.
P K alıyorum kalk.
Niye böyle niye böyle kalabalık amına koyayım? Aldım böyle.
Ben birdeyim, dur bakayım. Ha yanımdasın. Abi ırk geliyor.
Al burayı. Bekle kal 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 bekle. Gel benimle şimdi solma çık çık çık. Ananı sikeyim. Çık çık çık. Kafan kör yetmiş vur. altmışta vursana bunlara. Vur vur mallar bizi görmedi hala.
Mage geldi öldük.
kırk beş at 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 at. Tamam çık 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 çık. Rampaya çıksan o kaçan kimdi? Biri kaçtı rampaya.
Ben.
Alırsın biri kanki. Aşağı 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 düşen.
Aa imkanı yok, imkanı yok.
Hocam hocam sen alacaksın hocam ölme. Al hocam oraya.
Bekleme atacak orospu çocuğu.
Hemen alttan aldım hocam. Üstten çevir hemen iki yap. Yap.
Ho randoma bak. Dört parti var randomda.
Aldım alt ete çık geri geri gel şimdi. Geri gel geri gel. Meli geldi. Açıl açıl açıl. Ton at at ton iç bırak malın boşa gitsin. Bozkurt sen bahçe git.
Değil mi müptezel?
Bırak.
Ton at verme kill verme kill verme kill verme. Aldım buraya. Atan atı gitme üstüne gitme kanka. Abi, ifşa etme bizi la bekle la. Gel şimdi sağlı. Sol koridor var sen sağ gel.
Burası bir değil mi?
Evet evet gel yetmişlerle.
Bir bir.
Sağlı gel bak sağlı gel gitme. Bunlar uyanık bak. Sağlı gel en sağlı gel. En sağlı gel. Orospu çocuğu orada fake atıyor bize. Sağlı gel. Gel gel durma. Gel sağlı gel. Direkt okçuları gördün. Sağlı gel direkt önümüze çıkacak.
Tüp var.
Gel gel gel. Çiftle gel. Çiftle gel. Sağdan gel. Durma.
Randoma doğru öğret abi.
Şuradan demeç yemeyelim bak. Sağdan gel. Gel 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 durma. Sollu gel şimdi önüne yetmişlerle. B F'nin girişine gel gel yetmiş hazır taşın kafasına. Vur. altmışta vursan oraya.
on K.
altmışta vur. altmışta vur.
Kanka bir on K la.
Ananı sikim biz nereden yedik lan?
Aa,
Dost birlik diye pot basmadık da.
Soldakilerden kaçıp da oraya gidilmez ki.
Falling değil bize Vaşen vurmuş. Vaşen nereden vurdu amına koyayım?
on K ataydın keşke.
Ay, ay,
Vaşen yok la. Bilmiyorum ben Vaşen görmedim. Onlardan yemedik de.
Üçüsünün dibine vardı da şeydi ya, dağınıktı. iki üç kişi falan vardı.
İki tane çöpçü vurdu. Orospu çocuğu iki tane.
Bir tane çöpçüyü öldük evet.
Bir baktım daha baktım daha adam bir saniye bekleyin az.
Bizimkiler darlıyor. Dur bakayım. Orospu çocukları.
Bir saniye bekleyin az.
Bizimkiler darlıyor. Dur bakayım. Orospu çocukları. Berat alıyorum seni şunların kafasına. Safa gel Berat. Gel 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 orospu çocuğuna. Gel orospu çocuğu. Bana kodumun.
Oğlum.
Arkam mele geliyor durma.
Nereden vuruyor ya?
Zaten on dakika kalmış içeri gireceğiz de bir, bir saniye ışığı açıyorum. Aldım alttan buraya. Aldım abi aldım aldım aldım. Sağlam ona gideceğiz. Tozla gel sağlam oraya. Sağ gel es yaptım gel. Tozla gel. Direkt Mono'ya gel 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 durma. Direkt önüne yetmiş koş Mono'ya. İç içe gel abi koş. En solda altmış dön vur bizim egoya. Sonra geri gel. Öldük bu arada. Bu arada. Gel bir daha dön bir daha dön dön Mono'ya gel. yetmişe gel gel hazır Mono'ya. Gel bir daha dön bir daha dön dön Mono'ya gel. yetmişe gel gel hazır Mono'ya. Hazır. Vur yetmiş. Yan da vur. Yan da vur ben teke gittim. Yan da vur. Sonra geri çık beni alırsın.
Alamayız. Okçular. Patates. Onlar aslında gitti. Biri hemen bir atlayın, atladım. Ananı sikeyim. Yok yok yok.
Nova'yı geç atmayın
Kafa,
Var mı çıkan oraya?
daha.
kafada bekliyorlar ya.
Can çekişim yok.
Geç atma değil abi. Adam düştü ya. Baba düştü ya.
Düştü düştü. Ben öldüm orada. Hacı. Ben tek yedim
Hayır.
Öldü öldü o.
orada.
İlk Nova'da Konstantin'e kaldı ya, geri çıkarken düştü adamlar.
Ben öldüm ya hacı ondan yana düştü ya. Ben
Ya
Konstantin geç attı evet.
anlatıyorum ama.
orayı söylemiyorum.
Tam bekle alacağım. Hocam beni öne alsana.
Dinleyin de.
Hocam beni öne al. Ben alttan alacağım. Bekle eşimi alma. Bekle. Bekle ben şöyle bir ego gideyim. Melek koşuyor yine bak. Beni görüldü geliyor. Ne oldu? Yani ananıza mı bir şey yaptım? Orospu evlatları.
Heh.
Tecavüz etmişsin.
Ya.
Bura C Z abi.
<laughs>
Bir partide koşmazsın yani aptal herif ya. Bekle kanka. Vallahi aptal bu millet ha.
Adam hırsını almaya gelmiş.
Almadım bekle orospu çocuğu nova atıyor. Bir tutsana bir tut bekle. Bir tut bekle kanka hazır ol bekle. Bekle direkt kafana bir hazır. Encir yetmiş bire. Hazır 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 bire. Geç bas abi. altmışta vur Mono'ya.
İşte işte vur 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 vur.
altmışta Mono'ya vur çite doğru. kırk beşte vur Ego'ya doğru. Vur vur Ego'ya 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 vur. Yan da vur. Sonra bekle alacağım.
dört beş düşmedi.
Öldürürüz galiba. Bekle hemen tepeye alacağım. Hazır ol.
Yok.
Hazır. Şöyle zıngırt diye aldık buraya hemen çabuk yap. Sağlı Mono'ya bak kıpırdama. Hocam beşi çekersin. Aldım dördü. Kal burada bekle. Sağlı altmış, yetmiş hazır vur kafana. altmış daha vur. Vur vur ölecekler. Vur sen arkada vuruyor. Çıkarsın geri diyeceğim de siz öldünüz değil mi?
Kos yokken kesti ama.
Şurada bir tane sokayım ben var. Orada olmadı.
Bozkurt kaçtı galiba.
Öldük erken abi.
Yemez burası.
Aynanın başı var ya. Full dolu.
Abi bence şey yaparım ya. Bizimkiler kesti ya. Bilmiyorum. Skill mikil sıfırlayak bir linkle melikle girmeye çalışacak.
Böyle birkaç kişi girer, birkaç kişi dışarıda
Nasıl fırlayacağım? Var mi var?
Bekle bakayım.
kalır.
Evet evet.
Aa, pire de yok lan.
Ya öyle çorba olur da bir taşın kafasını vurmaya çalışıyorum. Çok kalabalık ya.
İkiden gidip vurabiliriz deminki gibi.
Sağdan soldan vuruyorlar. Dur dur şuradan bir yere çıktım ben zaten bahçedeyim bekle.
O zaman yaptım. Gel ha. Gel buradaymışsın zaten.
Abi dur dur dur. Şey yapalım mı?
Aha oradayım.
Loop'ları yoktur çoğunun. O, onların bahçeye gidip görünmezlik potu basalım mı?
Aldım artık da şu
Vardır. Bir sürü
Evet, Mele geliyor.
bir
okçu var şeyin başında.
Mele geliyor. Çık.
gel geriye solu gel.
Aynanın başı.
Sol gel bak beni dinle bir kere vuralım olmadı görmezlikle girelim on dakika on dakikadır gel sollu.
Tabii canım.
Es yaptım koş içeri şimdi gel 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 direkt yetmişlerle koş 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 önüne sollu. Devam et devam et direkt monoya koş sollu yetmiş vur. Şu ikisine vur şu orospu çocuklar değil mi bizi kesti. Va ananı sikeyim seni.
Ya
La üç kişi bizi kesti la. Kaldırsana beni. Oğlum şaka mı lan adamlar üç kişi kesiyor bizi ya.
Ya üç kişi dediğin adam iki bin beş yüz vuruyor ya. Bu kesecek bir zahmet yani.
Allah ya. Vay babanın amına koyayım.
Zaten benim çarın E P'si yedi bin altı yüz yani.
bana da iki bin iki yüz
Kanka
Aldım buraya
kırk
o herifte dokuz
atılıyor.
beş vurmuş.
bin beş yüz can var ya.
Aldım solunu yapıyor. Çabuk yap. Soluna yetmiş. Vur.
Dört kişi ölmüş.
T P bittiği gibi altmış da vur. Vur vur sonra geri. Tamam kaldır. Çık geri çık beni al.
Alttan vuruyorlar. Kitim.
Mono vurdu çık. Mono vurdu çık.
Alacak, yapma. Yapma yapma. Bir part daha geliyor. Aldım seni, atla atlayacaksan vuracak şimdi kafamıza.
Vursun ya. Ben çıktım suya bekle. Ananı sikim atladım yerin amına koyayım ya. Tamam çıktım.
Alayım mı?
Bekle neredesin sen kanka?
Botman'dayım.
Böyle aldım price'ı.
B iki müsaitteyim.
Beni, beni kaldırsın. Tamam bekle. Aldık buraya aldık aldık aldık. Alttan aldım. Alttan aldım abi. Cengiz'i de aldım. Kanka bana bir tekle atarsın. Gel önüme.
Bir skill varsa bir skill atsana.
Es yap beklesene. Es yap bekle.
Freni bassana freni.
Dur dur şimdi. Feromon bas bekle. Bekle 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 bekle. Şimdi kanka Mono'ya çıkalım öyle bas bekle.
Sol görüyorsun.
Gel şimdi sağlı. Direkt yetmişlerle. Tekle bunu. Ma gel üstüne altmış sağlı. Vur. Sonra devam et üstüne koş. Girişe koş. Koş yetmiş. Ego'ya doğru gel. Hazır. Gel gel Ego'ya yetmiş. Vur. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Yan da vur. Sonra sağdan gel. Gel sağdan abi. Gel gel gel. Tek at. Tek at bunların arkasına gideceğiz. Kal burada. Bekle. Toz bas.
Ark. Ha, yok. Ok.
Bekle bekle bir tane teklesene şunu. Klemero, Klemero, yarak kürek tekle.
Sala Calimero'yu tekle.
Tekle tekle tekle. Sağlı gideceğiz.
Orospu'nu.
Bekle bunlar önden gitsin.
Bir link attım arkadaşlar.
Bekle tozla. Sağlı gel. Ben de şimdi Mono'ya doğru gel. Sol çite. Dön buradan yetmişlerle gel buraya. altmış. Vur. Sonra yetmişe de gel üstüne gel gel. Vur. Ma gel sağlı Mono'ya gel okçuya yetmiş. Vur. Yan da vur buraya. Yan da vur. Sonra geri gel iki adım çık. Buraya açacağız. Çık.
Sol mage gördün mü?
Sağda çık. Sağda çık çık.
Çit.
Görme görme. Sağlı geleceğim bak. Sağlı egoya düşeceğiz. Gel. Gel buradan egoya. Düş buradan. Çiftle gel. Direkt taşı kafasına. Kristale gel altmışlarla.
Gel gel gel. Vur. Sonra ikinciye adım at hemen. Gel altmış. Vur. Sonra yetmişe yanaş. Bir on K kanka. Alırsın beni.
Attım.
Geri gel.
Aldım.
Al al. La oğlum ananı s**eyim ya.
Amına kodumun B P'si.
Tam diyecektim oradan gidersek asaslar okçuları darlayacak diyecektim.
Neyse bir daha deneyeceğiz şansımızı bekle.
Bahçe, bahçe full ya adamlar. Çöpçü ya.
Güzel açıyoruz bak. Güzel açıyoruz da devamını yapamıyoruz, anladın mı? Devamı gelmiyor orada.
Skill kalmıyor ki.
Bekle.
Bir sal beni de.
Evet.
Abi şuraya bir ha tam oradasın. Orada tam D yedim.
Gördüm. Hemen aldım buraya.
Evet çok iyi.
Aldım. Çabuk yap kıpırdama. Çabuk yap kıpırdama. Çabuk yap kıpırdama. Kafana yetmiş. Vur. Bak gel sağlı gel gel. Ego'ya doğru gel altmışlarla vur. Sonra gel yetmiş Ego'ya koş. Sağdan yemişiz ya. Bekle.
Kafayı yetmiş iyiydi aslında orada.
Ya şeydi çok açıldılar dedim boşaltmayak. Bekle bakayım. Adam baktım şöyle Louis.
Müsait değilim, alıyorum.
Al alttan alayım abi.
Yok bir dakika bekle. Seni aldım, sen ilerle, mage bana bakıyor. Ben diğer taraf yapıyorum, yapma.
Tam yap sen. Sen git ben blink atacağım. Mal bana nova atıyor avradını sikeyim. Buna kodum salak kesemedi de beni.
Bir kişi
Terse götürdüm hepsini, al beni.
<laughs>
Alacağım bekle. İmagri boşta mı lan?
R unutmayın da çöpçüler kesmesin.
Aldım buraya hemen yap.
Ne kızım? Bir daha söyle.
Yap sol geliyor. Hemen bitir T P'ni altmış sollu koridora gel. Vur. Sonra geri gel. Vur gel, vur gel, vur gel. Amına sikeyim.
Biraz yürüyeyim be.
Demeç yetmiyor, demeç yetmiyor. Ton at, at, ton at, at. Hiç zorlama.
Demek yetmedi ya.
Bilmiyorum ki. Buz geçsene bana.
Demeç yetmez abi. Onlar sağlamlar. Bekle kal.
Cengiz Tornat.
Bekle bakayım. İkiye baktım. İki çok uzak ya. Bire baksana tabii. Ha, tamam hoca aldı, hoca aldı, hoca aldı. Aldım buraya hemen hocam, hocam aldım. Ben öleceğim büyük ihtimal. Aldım soldan bir tane aptal geliyor.
Cengiz'e al.
Tekle şunu. Bu devamı da gelecek arkadaşlar. Sağdan gel, sağdan gel.
Oo.
Sağdan gel direkt mono. En sağdakini tut B P tekle. M sol monoya döneceğiz bak. Bekle. Gel benimle sağlı gel açıktan gel. En sağlı gel bak.
Oo.
Oha o ırk geliyor bize ya.
Irk geliyor abi ya.
Sağlı gel. Dön mono yapmış solu vur.
Arkadaşlar öldü.
Sonra yetmişte vur kafana. Sonra geri gel. Ton at, ton at, ton at, ton at, ton at. yetmiş vur, ton at.
Bana ta nereden vurdu sen şaka mısın ya?
Çok uzaktan vurmuş. La kes.
Kanka kördüm, kafamda altı kişi varmış. Meteor düştü.
<laughs>
Abi hayırlı olsun puslar bitti.
Evet, günlükte vardır ya. Günlükte yok mu?
Günlükten alsana.
Bakayım ne var. Kanadım var zaten. Valkyrim'le Tatto bitti.
Bire baktım. Bir anan.
Tatlı da var, Valkyrie de var. Al.
Ha, o ha Tatto var evet.
Stella ile Valkyrie'ler.
Valkyrie.
Kanka biri tut yer söylüyor.